Hilal'i alayım. Hilal'cim merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Valla şimdi bak herkes şunu soruyor. Bak Sermin Ünal sormuş. Diyor ki Özgür Özel nerede diyor. Ataberk Yılmaz diyor ki Özgür Özel burada sarı öküzü verdi. Bunun yansımasını on beş Eylül'de göreceğiz diyor. Özgür Özel neden İstanbul'da değil Hilal?
Şimdi bu soru çok soruluyor. Sabahtan beri onun peşindeyim ben de. Ee, yani genel merkezde biliyorsunuz bir C H P yüz ikinci yaşını kutluyor. Bir de program, e, kurultayı var. Yani program yazılıyor, çalışma masaları kuruldu. E, bütün belediye başkanları Ankara'da. Şimdiki, e, ku-, değerlendirmeler şöyle. Bir ekip diyor ki on beş Eylül'de kurultay davası var.
Hı hı.
Büyük kurultay davası. O dava öne alınabilir. Çarşambadan, perşembeden şüpheleniyoruz. Kritik günler.
Öyle mi?
Ee, gel, ya, ya, farklı değerlendirmeleri söylüyorum ben.
Hı.
Ee, Özgür Özel burayı bırakmak istemedi. Buradan gitmek istemedi. Bir de, e, ikincisi, e, bu Y S K kararıyla ilgili olarak, e, ilk önce şey den-, denmişti, on beş Eylül'deki dava ya biraz öne çekilebilir ama orada, e, dava ertelenebilir, bir erteleme çıkar, sonuç çıkmaz denmişti. Sonra bir ekip demişti ki zaten ceza davasına bakacak hakim bile bul-, bulamadılar, içi bomboş. E, biz zaten hiçbir şey çıkmayacağını görüyoruz demişti. Özgür Özel de oradan bir şey çıkmaz, bileklerimi keserim çıkarsa demişti hatta. E, o yüzden bir ekip halen böyle diyor ama bir ekip diyor ki, e, Özgür Bey şimdi bu büyük kurultay davasının, e, riske girdiğini söylüyor. Polis, e, C H P İstanbul İl Başkanlığı'na böyle biber gazı sıkarak giriyor.
Hı.
Ciddi bir sert bir müdahale var. O yüzden, e, bu, bunu söyleyen de var. O, burada bir, e, ku-, dava hazırlığı yapılıyor. Yani kaleyi tutma hazırlığı yapılıyor. E, bir üçüncüsü, e, bir üçüncüsü Özgür Özel niye kaosun içine gitsin, e, ya da neden gitsin gibi çıkışla yanıt verenler var partide.
Hı. Hı.
E, çünkü orada, e, işte Özgür Özel gidecek, polisin a-, e, arasında kalacak, ciddi bir kavga görüntüsü olacak. Özgür Özel bu kavga görüntülerini hiç sevmiyor. E, C H P'liyi kavgalı göstermek istemiyor. C H P'yi kavgalı bir parti olarak göstermek istemiyor.
Hı.
Bir birleşme görüntüsü vermek istiyor. Bu yüzden Özgür Özel gitmedi diye biraz kafaların karışık olduğunu, e, görüyorum ben. A, çünkü Özgür Özel herkesi çağırmıştı, e, İstanbul İl Başkanlığı'na, oraya sahip çıkmaya. E, bir taraftan da, e, bir taraftan da, e, Özgür Özel'i eleştirenler de var. E, yine partide farklı sesler. Zaten Taksim'e yürüyeceğiz dedi. bir Mayıs'ta Taksim'e gideceğiz sözü verdi, sözünü tutmadı. Efendim Saraçhane eylemlerinde altı gün yedi gün sürdürdü. Sonra Saraçhane'nin önünden başka yere çekti kitleyi, başka yerde protestolar yaptı. Özgür Özel böyle kavganın içinde olmak istemiyor. Hep kavganın dışında duruyor. Sanki bu ka-, kendisi bu kavganın içinde değilmiş gibi.
Böyle kızan, sinirlenen de var. Halen konuşmalarım, görüşmelerim sürüyor gerçekten. Farklı sesler var. Onu Özgür Özel kendisi açıklama yaptığında belki çok daha iyi anlayacağız. Kendisi nasıl anlatacak merak ediyorum.
Hmm.
Ben de bu soruya nasıl yanıt vereceğini.
Peki şey de Gürsel Tekin e, şey dedi işte Kemal şey, şeyi sordular, dediler ki işte Kemal Bey size randevu vermemiş doğru mu falan diye sordular. Sen ta- takip etmişsindir mutlaka da izleyicilerimiz takip etmemiştir diye şey yapıyorum.
Evet, evet.
Ee, dedi ki hay olur mu canım öyle şey dedi ya, yalan haber yazıyor dedi. Basın dedi. Ben ha, aslında Özgür Bey'den de randevu talep ettim dedi. Özgür Bey vermeyince Kemal Bey'e de gitmedim dedi.
O doğru.
Ee, heh. Şimdi ha onu bir onun bir detayını anlatsana.
O doğru, o doğru.
Ee,
Bir kere, bir kere ben de şaşırmıştım. Onu Özgür Özel söyledi. Kemal Bey randevu vermedi Gürsel Tekin'e diye. Oysa ki Gürsel Tekin kendisi başından beri de söylüyor. Sonra özel kalemlerle de konuştuk biz. Gürsel Tekin önce Özgür Özel'in kalemine not bırakıyor. Oradan bir görüşme, e, randevu talebi gelirse onunla görüşüp, Özgür Özel'le görüşüp sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu'na geçmek istiyor. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu'nun özel kalemi, e, irtibat kuruyor. Diyor ki ona, bugün de anlattı kendisi. E, diyor ki ben genel başkanla görüşemedim. Sizinle şimdi görüşmem nasıl olsun, uygun olmaz.
hı.
Sonra görüşürüz diyor. E, oradaki randevu meselesi de böyle. Yani, e, Gürsel Tekin aslında Özgür Özel'le görüşüp bir çeşit pazarlık yapmak istiyor. Bir çeşit, e, işte partide dengeleri oturtacağım, herkesi birleştireceğim, partideki kavgayı bitireceğim diyor ya.
Hı.
Nasıl bitirecekse kavgayı, uzun süredir partide işte şunlar dışlanıyor, bunlar dışlanıyor, şu delegelerin iradesi hiçe sayılıyor, şuradaki pazarlıklar, şuradaki rüşvetler şöyle. Bir şekilde bu daha çok, e, önümüzdeki günlerde çıkacak iddianameler silsilesiyle de bağlı olarak gösteriliyor Ankara'da. O niye? O niye? Çünkü biz Beşiktaş Belediyesi ile ilgili bir iddianame göreceğiz. Bunu Akın Gürlek söylemişti, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı. Sonrasında büyük İ B B soruşturması ile ilgili göreceğiz. Burada konuşmamız gereken konular var diyor, e, Gürsel Tekin. Yani ne konuşacak?
Hı.
Yani nerede ne döndü ya da ne dönmedi? Beraber mi, e, işte ifade verelim, bize ifademizi sorarlarsa beraber mi hareket edelim diyecek, ne diyecek gerçekten bilmiyorum. E, bir şekilde ben bana verilen görevi yapıyorum diyor Gürsel Tekin şu andaki ne, e, nefret.
Peki Özgür Özel, ben bunun sorunun yanıtını aradım da bulamadım. Özgür Özel randevu verecek mi Gürsel Tekin'e? Ne yapacak?
Özgür Özel çay içeriz dedi ama bir kayyuma randevu vermem dedi. Şu an itibariyle kayyum olarak görüyor. E, görüşmeyecekmiş gibi görünüyor. E, Gökhan Günaydın polissiz gelirse polisler olmadan bir kahvemizi içebilir demişti ama polisler eşliğinde girdi binaya. E, şu şiddet
Aa, dur bak şu anda C H P'liler Gürsel Tekin'in bir sesini dinleyelim mi? Sen de yorumlarsın.
Evet abi, onu söylüyorum.
Burası makam katı, il başkanlığı.
Makam katı bu Evrim Hanım'ın canlı, Evrim Rızvanoğlu'nun canlı yayını Hilal. Ee, Evrim Hanım herhalde milletvekili olarak girdi.
Evet, evet. Evrim canlı yayın yapıyor oradan. Doğru.
Evet, evet, evet.
Evrim canlı yayın yapıyor.
Şimdi arkadaşlar Zeki Bey'in şey, arkadaşlar oturur musunuz?
Makam katı bu. Koridorda bekledi Gürsel Tekin. Ee, ben başka vekiller de oradan yazışıyoruz. Ee, koridorda bekledi.
Şimdi bu işin tarafı biz beni bir dinle başkanım.
Beş dinledim. Ben seni dinledim abi. Basın açıklamanı
Komiser Aykut.
Dur bak.
dinledim.
Tamam.
Tarafı değilsiniz, şikayetçi
Dur Hilal.
Evet, tamam.
Ha.
değilsiniz vesaire vesaire.
Tamam. Şimdi sorunu nasıl çözelim onu söyle.
Ya Gürsel Başkan beş bin kişiyle buraya gelinir mi ya? Gözünü seveyim.
Hangi beş
beş bin kişi, beş bin polis de gelinir mi ya?
Elini masaya mı? Tabii.
Elini bu tek başına gelebilirsin.
Sen ne Sen, ben tek başıma geldim zaten.
Sen de o şey var. Ben buradayım. Dün aradım ben seni.
Tek başıma geldim. Ben buraya buraya otuz bin kişiyle geldim.
beş bin kişiyle gelinir mi ya?
Ben buraya otuz bin kişiyle gelebilirsem bak sen de yol bir şey var. Arkadaşlar şimdi sevgili kardeşim, sen de farklı değilsin, ben de farklı değilim.
Pardon.
Bu tamamen inisiyatif gelişen bir olay.
Süreci biliyorum.
Tamam. Şimdi geldi. Geldiği günden itibaren Sayın Genel Başkan dahil olmak üzere bir sürü arkadaşlarla görüştük. Dedik ki burada parti hukuku neyi gerektiriyorsa.
Gürsel Başkan şu anı Hikayeyi biliyoruz.
Bitirin bir dakika. Oraya gelin.
İkimiz de biliyoruz ya.
Ama yani ben şimdi Türkiye bir Türkiye'nin bilmediği, Türkiye'nin bilmediği başka bir şey var.
Türkiye biliyor. Şu anı konuşalım. Bak bir şey söyleyeceğim.
Onu anlatayım ki çünkü. Tam yedi gün. Yedi gün parti yöneticisi bütün arkadaşlarımızla temasımız oldu, görüşmemiz oldu. Aman ha kardeşim ne olursunuz bak Cumhuriyet Halk Partisi'ne böyle düşmanlara şey vermeyelim. Kol kola girelim. Partinin tüzüğü neyi gerektiriyorsa bir gram, bir gram buna kim şaşarsa karşısında beni bulur kardeşim. Tamam mı? Tamam. Ne zaman olsun? Üç gün sonra. Üç gün sonra oldu.
Ha, şimdi Hilal şey değil mi ya? E, tüzük dediği ben öyle anladım. Yanlış mı yorumladım?
Evet.
Aa işte bu delegeler iptal oldu ki bu delegeler iptal oldu.
Evet, tüzük.
Kardeşim zaten kurultay şaibeli demek ki sayılmaz diyecek. Peki tüzük de kırk beş gün içerisinde çağrı heyeti bu, bu ilk kurultayı da yapmak zorunda mı?
Şimdi işte orada tüzükte çok açık madde olmadığını söyleyen de var. Tüzüğün çok açık olduğunu da söyleyen var. İşte buradaki zaten hukuki boşluktan yararlanıyor iktidar cephesi ya da işte, e, buradaki çağrı heyetin iş yapmasını öngörenler. yirmi dört Eylül'de İstanbul'da ilk kongresi yeniden toplansın diye, e, imzalar toplandı ama Gürsel Tekin de diyor ki ben bakacağım, kanun hukuk neyse ona bakacağım diyor.
Hı.
Zaten burada yirmi bir Eylül'de de büyük olağanüstü bir, e, kurultaya gitme kararı aldı delegeler kararıyla C H P. Ama, e, işte delegeler isteyince bunu yapmak zorundayız, bu da iptal olmaz gibi bir, e, durum anlatıldı. Hukuki dayanak, e, gösterilerek.
Ya polisi ben benim de şeyimde değil
Hukuki dayanak.
Tamam.
kardeşim.
Tamam dinleyelim bir de Hilal'i dinleyelim evet.
Çağrı yapansız, polis gelen çok. İçişleri Bakanı'nı aradım.
Tamam sesini kapatalım Hilal.
Sayın
Evet. Ha.
Evet, e, yirmi bir Eylül'deki kurultayın bile yüz doksan altı delege İstanbul kurultayı olmadan nasıl yapıyorsunuz diye iktidar kulislerinde bunu soran var, takipçileri var. Bu olsa olsa C H P kurultayı olur diye, e, Yani bir, bir şekilde ne derler?
Hı.
Dalga geçen mi? Olmaz, İstanbul delegesi olmadan siz kurultay yapamazsınız diyen iktidardan da sesler var. O iki kurultayda e, çok sıkıntılı. Bu önümüzdeki günlerde e, benim anladığım iktidarla muhalefet arasında ciddi bir hukuk savaşı olacak. E, onu görüyoruz.
Evet ya.
Burada e, bu savaşta hani zaten hukuk ne kadar uygulanıyor, uygulanmıyor, Y S K kararını e, kimisi diyor ki olumlu, kimisi olumsuz diye algılıyor ama bugünkü tablonun İstanbul İl Başkanlığı'ndaki işte bu biber gazlı şiddetli e, müdahaleli, polis müdahaleli tablonun e, tamamen görüntüyü değiştirdiğine dair e, bir olumsuz e, kanı var şu anda C H P kulislerinde. E, zaten biz artık kendi işimize bakacağız diyen de bir iktidar cephesi var. Sanki
Ya bir şey söyleyeceğim. Ha, iktidar cephesi nasıl bakıyor bu işe Allah aşkına Hilal? Şey diyen yok mu? Ya bu da doğru değil ya. Bu kadar halka rağmen ya işte baksana kardeşim şimdi işte yok çaldı maldı falan bir şeyler, o ayrı bir tartışma. Peki hadi o mahkemeler sürsün. Bak ama halk desteği var ya. İnsanlar kendimi. Bak ben size bir tane kısa bir röportaj göstereyim. Ee, Medyascope çekmiş. Bak şu kadar kim hani vay bunlar öyle mi böyle mi falan. Bak halk kendi gelmiş, gösteriyorum.
Çapulcuya boyun eğmeyiz. Biz altmış sekiz kuşağıyız. Cumhuriyet bizim teminatımızdır. Atatürk düşmanlarına, Cumhuriyet düşmanlarına bu ülkeyi bırakmayız. Kahrolsun faşizm diyorum. Başka bir şey demiyorum. İçinizdeki faşistlere kızıyorum ben. Gürsel Tekin, Kılıçdaroğlu, bu milleti buraya nasıl topladın? Zehir zıkkım olsun sana verdiğimiz emekler.
Yani işte kendi imkanlarıyla gelmiş emekli birisi. Şimdi iktidar demiyor mu ya halka rağmen bu kadar olmaz diye.
İktidar diyor, İktidar diyor ki bu bizim kavgamız değil. Bir kere bu C H P'nin kavgası. Başından beri şaibe iddiaları var dediler. Birbirlerini şikayet ettiler. Ama o şaibe iddiasını böyle hukuk zemine taşıyan da Cumhurbaşkanı Erdoğan'dı. Bunlar şaibeli kurultay yaptılar demişti. Sonrasında Kemal Kılıçdaroğlu da işte Özgür Özel yönetimi sert bir yanıt vermiyor diye çıkışmıştı. Ee, o yüzden o şaibe iddiaları aldı başını yürüdü gitti. İşte delegelerden telefonlar mı aldı?
Hı.
Özgür Özel ne kadar yalanladıysa o kadar çok konuşuldu. İktidar diyor ki kendi trolleri birbirleriyle kavga ettiler. Kendi trolleri birbirlerine girdiler. Burada hukukun kararları, hukuk kuralları uygulanmalı.
Hı.
E, işte bu C H P'de kavgalı bir görüntü var. Bu kavga e, işte ülkeyi yönetemez. İktidarın tek
Anladım, öyle diyor. Ya tamam açıkça öyle diyorlar da hani kulislerde şey diyen yok mu kulislerde? Hani tamam bir öyle diyorlar sonunda. Hani kulislerde ya bu da böyle olmaz diyen hiç yok mu? Onu merak ediyorum ben. İsim verme.
Kulislerde şöyle var, şöyle bir şey var. Kulis, en, e, can alıcı nokta bu. O birkaç şey de var ama, e, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçiminde C H P beklenmedik şekilde, çok sürpriz bir şekilde çok büyük bir başarı elde etti ve Türkiye'nin birinci başarısı, birinci partisi oldu. E işte burada artık Erdoğan, e, o gün, daha o gün müdahaleyi kafasına koymuştu. C H P'yi parçalamaya, bölmeye ya da işte C H P'deki farklı sesleri öne çıkarmaya. Bu çok konuşuluyor. Yani buradaki sorun, en büyük sorun C H P'nin birinci partisi olması Türkiye'nin ve o günden sonra da, e, AK Parti'deki anketler de bunu göstermiş.
Hı.
O günden sonra da C H P bütün, e, o-, oylarını korumuş. Yani o yüzde otuz bandının altına inmemiş. E, cam tavanı kırdık demişti Özgür Özel. yüzde yirmi beşi geçtik demişti. E, o gün bugündür de, e, bir yıldan fazla süredir geçti, e, seçimin üstünden. C H P anketlerde öne gidiyor. Sıkıntı iktidar açısından, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan açısından sıkıntı kavgalı ev C H P.
Hı. Aynen. Eyvallah. Eyvallah. Hilal, çok iyi anladım. Çok teşekkür ederim Hilal. Sağ olasın.